CoinEx Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Fan Token'dan bahsedeceğim. Fan Token projeleri sahiplerine ödüller, benzersiz deneyimler, kulüp kararlarında oy hakkı, ürün ve forma tasarımları gibi çeşitli taraftar faaliyetlerine olanak sağlayan ve bir takım, kulüp, grup ve benzerlerini temsil eden kripto para birimleridir. Fan tokenlar aracılığıyla taraftarlar kulüpleriyle ilgili verilecek kararlarda söz sahibi olabilir, kulübün atacağı adımları belirleyebilir ve kulüplere maddi anlamda destek olabilirler. Ayrıca bu tür projeler spor kulüpleri, müzik fan kulüpleri ve diğer kuruluşlar tarafından kullanıcı deneyimlerini demokratikleştirmek, organize etmek, kulüp liderliği oluşturmak, kulüp ürünlerinin satın alınması, V I P deneyimleri ve çok daha fazlası için kullanılabilirler. Bunların yanı sıra kulüplerin kendi taraftar topluluklarıyla daha da güçlü bir ilişki kurmasına imkan sağlar. Fan token projelerinin değeri taraftarların talebine bağlı olarak artmaktadır. Kulüplerin gerçekleştirdikleri başarılar, önemli gelişmeler, transferler, iş birliktelikleri gibi önemli olaylar fan token projelerinin değerlerini etkilemektedir. Bir futbol takımının derbi müsabakaları, şampiyonluk yolunda aldığı sonuçlar o fan token'da bir beklenti yaratmaktadır. Bu beklenti sonucunda fan token projelerinde fiyat hareketliliği gerçekleşebilir. Chiliz ilk ve en dikkat çeken taraftar token'ı olarak bir akım başlatmıştır. Devamında Paris Saint-Germain Fan Token, Galatasaray Fan Token ve Juventus Fan Token gibi birçok taraftar token'ı ortaya çıkmıştır. Bu kripto para birimleri blok zinciri alanına yeni bir bakış açısı da getirmektedir. Son zamanlarda CoinEx'in de listelediği ve özel ilgi gösterdiği fan token projeleri gün geçtikçe değer kazanmaya devam ediyor. Son olarak B F T, F P F T ve S N F T projelerinin listelendiği kolay kripto işlemler mottosuyla hareket eden CoinEx'te önümüzdeki günlerde birçok fan token projesi daha listelenecektir. Başka bir videoda görüşmek üzere. CoinEx'te kalın.